Var kalın cilt tabii. Buralar daha oturacak, burun ucu bayağı daha küçülmesi var. O gidecek. Güzel. Nasıl, var mı sıkıntı?
Yok, bir sıkıntım yok ama şurada bir kemik var.
Bakayım.
Elime geliyor böyle.
Aha.
Onu merak ettim sadece.
O tamam, yok o geçecek. Oraların üzerine çünkü kemik tozları koydum o törpülediğim yerlerden.
Hı hı.
Çünkü açık gözükmesin oralar diye. Şuralar indikçe oralarda hiçbir şey kalmayacak. Geçiş olacak.
Tamam.
Birazcık zaman alacak ama işte e, bayağı değişmişsin o <laughs> Daha şişlikler indikçe çok daha güzel olacak.
Evet evet yüz hatlarım falan değişti bayağı.
Olmaz. Klor da şişirir. Hamam, sauna en az dört altı ay yok. Gözlük. Gözlük aslında bir ay sonra, sonra takabilirsin gözlüğünü de. Alacak şey var.
Çok teşekkür ederim her şey için.
Rica ederim, ne demek, estağfurullah, çok geçmiş olsun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz. Hoşçakalın.